Hamdimiz de geldi. Tamam tamam Hamdi.
Ben de düğüne geleceğim mi?
O ne demek Hamdi abi? Tabii ki geleceksin.
Kambersiz düğün olur mu Hamdi?
Ben deliyim ya.
Ben de deliyim Hamdi abi. Gel arkadaşlık ederiz işte ne güzel.
Hakkı, iki çay daha gönder buraya.
Geliyor Tavşan Hanım.
Hakikaten batsın bu dünya. Ağlatıp da gülene yazıklar olsun. Hem de yuh olsun.
Gene ne oldu kardeş, neye dellendin?
Daha ne olsun? Şu halimize bak. Güya elektrik var. Ne zaman kesileceği belli değil. Hadi kesildi, ne vakit geleceği belli değil. Evde gaz yağı kalmadı. Bakkalda mum bitti. Evde avradın yüzünü çakmak aleviyle zor görüyoruz. Allah'tan kahvede jeneratör var da buraya gelip uykumuz gelene kadar okey oynuyoruz.
O jeneratör de suyla çalışıyordu zaten. Sen gaz yağını bulamadın ama ben o mazotu nasıl buldum, nasıl aldım hiç düşündün mü? 3 haftadır bir tek çay parası borcunu ödemedin. Şu içtiğin çayların borcunu ödesen de ben de yarın varil mazot alsam olmaz mı?
Aha, kahveci de tırlattı. Şimdi çaya mazot zammı yapacak vallahi.
Yok be, zamından geçtim. Herkes içtiği çayın borcunu ödese kafi. Yakında bu borçlar ödenmezse kahvenin kapısına kilit vuracağım. Ondan sonra hep birlikte eve gider, arvatların yüzüne çakmak çakar, böyle bakarız.